Kalpler yalnız Allah'ı anmakla tatmin olur diye bir ayet var ya, mutmain olur. Bu Blade'i izledin mi? Vampir filmi var ya, Blade diye bir tane. Diğer vampirler açlığını tam giderebilmek için kan emiyorlar. Blade ne yapıyor? O susuzluğunu giderebilmek için serum alıyor. Ve diyor ki hiçbir zaman tam doyamıyorum diyor yani. Tatmin olmak demek o tokluk hissi demek değil. Tam onun lezzeti iliklerine kadar almak demek. Bizim işte bazı dönemlerde vücut o bulga giriyor falan. Biraz fazla besin alıyorsun. Bazı dönemlerde de hafif kardiyoya ağırlık veriyorsun. Öyle zamanlarda akşam yemek yemiyorsun. Yulaf yiyorsun. Yulaf adamı tok tutar Fatih abi. Hele böyle yoğurtla mortla ye çok tok tutar ama tatmin eder mi adamı?
Yok.
Tatmin etmez. İşte insanı da manen tatmin eden tek şey o latife-i Rabbaniye'nin Allah'ın zatıyla o yakınlığı sağlayabilmesi, o marifet ufkunu sağlaması. Diğer şeyler ne biliyor musun? O Blade'deki gibi mesela yemek yedik, tatile gittik, şuraları gezdik. Anca o susuzluğunu giderir ama asla ve asla insanı tam tamına o lezzet cihetinde, manevi lezzet cihetinde tatmin edemez. Şimdi o latife-i Rabbaniye bir arızalanırsa onun tam çalışma haline vahdet, tevhid diyoruz. Ne istersen Allah için istiyorsun. Talepte bile şirke girmiyorsun. Tevhid ufku bu demek. Hiçbir şeyi Allah Azze ve Celle'nin rızası ufkundan koparmıyorsun. Neydi bunun zıttı? Kesret. Latife-i Rabbaniye hastalanırsa az önceki gibi böyle şizofreni bir ruh haline giriyorsun, anladın mı? İşte bugün biraz canım namaz çekti, yarın affedersin canım biraz disko çekti. Yani ne yaptığını bilmiyorsun yani o kesrete girdiğinde. Onu bilmemekteki en büyük olay da şu. Benim şu dizim ameliyat oldu. Ameliyat olduğunda vücut bütün dikkatini dizine vereceksin demeye başladı. Sinyaller bunu gösterdi. Şimdi mesela ben şurada şöyle ayağa kalkarım değil mi? Ama o diz ameliyatlıyken abi ne oldu biliyor musun? Bak eller vazifesini bıraktı, dize yardıma gitti. Tuttu dedi ki dur yardım edeyim. Şu bacak vazifesini bıraktı. Zaten ağrıdı bu bacak. Yük buna biniyor diye. Dur dur diyor, ben buna yardım edeyim diyor. Bu bacak da vazifesini buna yaptı. Normalde bel dediğin rahatça böyle yapması lazım. Bel dedi dur dur. Ben de buna yardım edeyim dedi. Böyle yaptı, böyle yaptı. Yani vücuttaki ne kadar aza var? Bunların her birisi hastalanan organa dikkatini verdi. Şimdi benim aklım da dikkatini oraya verdi. Fikrim de dikkatini oraya verdi. Canım da dikkatini oraya verdi. Şimdi Üstad Hazretleri diyor ki vücutta öyle bir aza var ki o latife-i Rabbaniye. O bir hastalanıp arızalanırsa, yıpranırsa diğer sair latifelerin tamamı dikkatini ona verecek diyor. Kalp normalde başka başka vazifeleri yapması lazım. Ne yapıyor? Vazifesini yapıyor mu? Yapmıyor. Diyor ki latife-i Rabbaniye hasta, ben ona yardıma gideyim diyor. Benim elimin ayağımın bu sakat dize yardıma gitmesi gibi diğer bütün azalar vazifesi varken lazım olan vazifelerini yapmıyorlar. Ve ne yapıyorlar? Hasta olan latife-i Rabbaniye'ye yardıma gidiyorlar ve bir insan bir külli kulluk vazifesinden ve şuradan uzak kalıyor. Olayı görüyor musun? Şimdi mesela bak düşün abi. Bazen insan diyor ki Allah Allah 5 yıl boyunca bu yanlış arkadaş tercihini nasıl yapmışım? Şimdi benim tercihini yapmam demek kuvve-i saika, kuvve-i şaika. Duydunuz mu? İki tane latifemiz var bizim. Şaika şevk eden demek. Mehmet çay içer misin? İşte orada kuvve-i şaika çalışıyor. Canım isterse içerim, canım istemezse içmem. Mehmet çay mı içersin, kahve mi içersin, işte oralet mi içersin? Bak orada da canım bir şey içmek istiyor. Kuvve-i şaika çalıştı, bu sefer saika çalışacak. Onlardan bir tanesini seçeceksin. Şimdi normalde bunlar düzgün çalışsalar, kendi vazifelerine odaklansalar, Allah için dost bulacak, Allah için iş bulacak, Allah için evlenecek, Allah için işleyecek, Allah için konuşacak, Allah için uyuyacak, Allah için rüya görecek.
Yani bunlar bizzat Allah Azze ve Celle'nin o marifet ufkundan beslenseler, onu tanımadan beslenseler, tercihlerini, bir şeyi isteyip istememeyi, ne istenecekse neyin istenmesini doğru çalışacaklar. Ama o latife-i Rabbaniye hasta olunca bunlar da ona yardıma gidiyor. Bunlar da vazifesini yapamıyor. Ondan sonra adam diyor ki aradan 15 yıl geçmiş lan ben böyle bir hanımı nasıl almışım diyor. Hem canı istemesi şaikada hata var, hem de doğruyu bulma saikada hata var. Adam diyor ki lan ben böyle dostları nasıl edinmişim, 20 yıldır bana etmedikleri kalmadı diyor. Niye? Çünkü çalışması gereken iki latife bozuk olan latife-i Rabbaniye'ye yardıma gidiyor benim diz örneğindeki gibi. Bu sefer çalışmıyor. Çok ince mesele değil mi?
Evet.
Ya. Bir insan önce teşhisi illeti iyi yapması lazım. Daha sonra benim bunu çözmem lazım demesi lazım. Kendindeki sorunları, problemleri. Mesela şu Hazretleri diyor ki namaz ubudiyetin fihristesi diyor. Ya bir adam namazında o kıvamı yakalayamıyorsa demesi lazım ki ben hastayım arkadaş. Bir tıp doktoruna gittiğinde bir insan doktor buram ağrıyor ama ben de canım böyle böyle istiyor demez yani, anladın mı? Doktorun dediğini böyle bir hakimin kanunu gibi sayar. Ama manevi bir doktorluk noktasında o cüretkarlığı gösteriyor adam. Yani mesela buraya geldiniz, Allah razı olsun. Ama buraya gelmeyi bile bizi özlemi, muhabbeti bunları arka sıralara atın. Deyin ki ya Rab ben senin rızanın derdindeyim. Belki 20 kez gideceğim, 21. de bir dersten bir cümle duyacağım. Mesele böyle çözülecek ki hep böyle çözülmüştür. Hakikat hep böyle sırlı gelmiştir. Beklenmedik zamanlarda, beklenmedik yerlerde Allah Azze ve Celle bize ikram etmiştir. Öyle sunmuştur yani. O yüzden o incelikleri çok iyi yakalamak, tespit etmek lazım. Bak Üstad bir yerde ne diyor biliyor musun? Mesnevi Nuriye'de. O latifeyle, o manevi organla her ne isterse, velev ki fasık da olsa, açıktan günah işleyen bir adam da olsa, o latifenin hürmetine Allah ne isterse kabul eder ona diyor. Orada diyor ki pek uzaktan göründüyse de o latifeyi teşhis edemedim diyor. İleride biz anlıyoruz ki o teşhis edemedim dediği latife, latife-i Rabbaniye. Şimdi mesela bir tane oğlum var diyelim Mehmet. İşte toplum nazarında hayırsız haylaz. Ama senin nazarında nasıl? Oğlum ya. Kanım yani, kanım. Kanımız kanımıza karışmış. Şimdi toplum illallah ettirir. Oğlunu görmemek için, kovabilmek için 40 takla 40 mücadele eder. Ama oğlun açıktan toplumu rahatsız eden bir adam bile olsa senin oğlun olduğu için baba can dedi mi? Oğlun olması hürmetine o canı verir misin? Verirsin. İşte o latife, o samimiyet içeren o latife. Dualarla, acizlikle, fakirlikle, ihtiyacını hissetmek, ifade ve beyan etmekle ortaya çıkan o latife-i Rabbaniye. Bir insan fasık bile olsa her ne talep etse kabul eder. Subhanallah. Böyle bir tabir, böyle bir tesvir olabilir mi yani?